Anlatmadın telefonda doğru düzgün. Nasıl çıkmış yangın?
He? Ee, çek, e, şeyden çıkmış yangın. E, ocaktan çıkmış ama öyle ufak tefek bir şey. Yani öyle yangın alarmı falan çalınca insanlar paniklemiş o yüzden yani.
Sen niye buradasın o zaman bu saatte?
Seni özledim geldim.
Sen böyle her özlediğinde gelirsen restorana kim bakacak?
Kim bakarsa baksın. Ben sana bakayım, yeter bana.
Merhaba. Hayrola pilot?
Ya, e, <clears throat> biz Duygu Hanım'la bir şey konuşacaktık da.
Ah, Cuma okundu, ben gidiyorum. Geliyorsun değil mi Cuma'ya?
Tabii tabii, gelmez olur muyum?
Öğleden sonra gelirim restorana.
Gel gel.
Lan bu Ali niye gelmedi hala?
Abi bulamadık. Mahallesinde yok. Bulunca ileteceğiz paketi.
Acele edin. Bulun. Ezdirmeyin bunu kızınız.
Öyle aniden baban geldi denir mi çocuğa hiç Ali?
Zamanında siz yalan söylemeseydiniz şimdi böyle bir sorun olmayacaktı.
Zamanı gelince söyleriz. Ne önemi var? Oğlunun yanındasın işte. Tamam yavaş.
Ne önemi var öyle mi? Oğlum hasta ve ben ona oğlum diyemiyorum. O da bana baba diyemiyor. Siz bu ne demek biliyor musunuz ya?
Ya kafayı yiyeceğim, yemin ederim kafayı yiyeceğim. Ya bu çocuk nerede? Bu çocuk nerede? Of.
Sevda abla, Sevda abla.
Zeynep?
Sinan döndü mü?
Sen nereden biliyorsun ki Sinan'ın kaybolduğunu?
Biz birlikteydik.
Oğlum nerede? Nerede ha?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Zeynep.
Kızım, Sinan'ın başına bir şey mi geldi? Söyle.
Yok, biz birlikteydik. Babam bizi görünce sinirlendi. Bir şey yapmadım dedi ama gelmediğine göre.
Bir dakika, bir dakika. Baban kim senin ya?
Kurt Bey.
Nerede bu adam? Ne yaptı benim oğlum? Eviniz nerede kızım sizin? Hadi gidelim ne olursun.
Eğer Sinan'ı Kurt Bey alıkoyduysa onu kimse Kurt Bey'in elinden alamaz.
Her şey bizi birbirimize düşürmek içindi Ali. Ama başaramadı. Seni bir ceset torbasında bulmak istemiyorum.
Anne, sen merak etme. Sinan'a hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Ben ben şimdi Ali'ye gideceğim. O Sinan'ı bulacak, tamam mı? Hiç merak etme. Kurtar Sinan'ı. Tamam, tamam. Merak etme.
Sevda, biz de gelelim mi kızım?
Sen hiçbir yere gelme baba. Ali'yi bulmam lazım.
Ali sana niye yardım etsin ki Sevda?
Ali ile kendini niye karıştırıyorsun ki Uygar? O muhtaç olan herkese yardım eder.
Oyuncakların ne kadar güzelmiş.
Ben itfaiyeci olacağım.
Öyle mi? Ben de küçükken itfaiyeci olmak istiyordum, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet.
İsmin neydi amca?
Ali benim ismim.
Anne, bak aynı benim adım gibi.
Evet oğlum. Aynen.
Gusül abdesti hakkında neler dedi hoca, dinledin mi?
Ne hakkında?
Gusül abdesti hakkında. Gençlerin yüzde altmışı gusül abdesti almasını bilmiyormuş dedi hoca.
Haklı. Hoca haklı. Yani sadece gusül abdesti değil. Cuma namazına da gitmiyorlar.
E zaten gusül olmadan hiçbir namaz olmaz.
Olmaz. Olmaz mı?
Olmaz tabii oğlum. Gusülsüz hiçbir namaz olmaz.
Ol- olacak iş değil tabii canım yani. Olur mu hiç?
Hatta gusülsüz insanın işi gücü de rast gitmez demişlerdir. Neyse ben eczaneye yetişeyim. Hadi Allah kabul etsin oğlum.
Sağ olun efendim.
Allah kabul etsin.
Gusül abdesti olmadan olmaz tabii. Olmaz. Bir daha verdi.
Pilot abi.
Gel bir şöyle bir gel.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Oğlum şu şadırvanda bir abdest al da bakayım doğru abdest alabiliyor musun?
Daha önce abdest almıştım ya pilot abi. Senden sınavı geçmiştim, hatırlamıyor musun?
Evet yani geçtin. Geçtin de oğlum bu bu başka bu başka bir abdest oğlum bu. Bu
Başka bir abdest mi?
Ya sen benimle böyle bir şadırvana gel. Tamam ben suyu görünce aklıma gelecek şimdi ben. Gel sen gel. Gel sen bir benimle.
Yoklar evde, boşuna çalıyorsun.
Pardon. E, bu evin sahipleri nerede biliyor musunuz?
Çocukları fenalaştı, hastaneye gittiler.
Hangi hastane olabilir ki?
Hemen aşağıda bir hastane var, oraya gitmişlerdir. Ben size tarif edeyim isterseniz.
Tamam.
Şimdi bu caddeden düz yürüyün.
Ali dayanamayacak anne.
Neye dayanamayacak Özlem? Baba demiş, amca demiş, ne fark eder ki? Önemli olan Ali Can'ın sağlığı şimdi.
Öyle tabii anne, öyle. Allah'ım. Şu ilik bir uyusun. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Ağlama bak. Çocuk bakıyor, görecek.